Başlatıyorum. Evet arkadaşlar, çizeceğim şey, şuradan getireyim çizeceğimiz şeyi bir görüntüleyelim. Şu. Gelsin bakalım önümüze. Şunu çizeceğiz. Şu alttaki şekli. Bunun dediğim gibi başlangıç noktası X yönünde üç yüz birim, başlangıç noktası Y yönünde elli birim yükseklikte burayı veriyor bize. Geliyoruz AutoCAD'e. File New diyeceğiz. AutoCAD'den geldik. New diyoruz. Buradan Open with No Template Metric olanı seçiyoruz arkadaşlar. Bakın Drawing dört olarak açıldı. Eskilerini silebilirsiniz. Hayır diyorum. İkinciyi de kapatıyorum. Üçüncüyü de kapatıyorum. Sadece dört kaldı. Şimdi komutumuz line komutu. L harfine basıyorum. Line komutuyla birlikte başlangıcı yapıyorum arkadaşlar. İsterseniz başlangıç noktasına girebiliriz. Ne demiştik? X yönünde üç yüz birim. Tab tuşuyla yan tarafa geçiyorum. İki yönlü tuş olan tab tuşuyla yan tarafa elli birimde arkadaşlar buradan giriyorum. Ve başlangıç noktamız neresi oldu? Burası oldu. Şimdi burada dikkat edeceğimiz, her yöne çizim yapmayacağız. Bakın şöyle her yöne bir çizim yapmayacağız. Dolayısıyla kontrol Z ile ya da U Enter ile kontrol Z diyeyim arkadaşlar. Bakın basamak basamak geri gidiyorum. Geri gittim, geri gittim, geri gittim, geri gittim. Şimdi her yöne değil, benim orto tuşunu açmam lazım. F sekiz tuşu nerede arkadaşlar? Bakın burada. Orto tuşu nereye açtı? Şunu açtı. Bakın şu pencereyi gördüğüm zaman F sekizin şunu açıp kapadığını görebilirim. F sekize basınca ne oluyor? Artık doksan derecelik açılarla hareket ediyor. Peki nereden başlıyorum? Sağ tarafa doğru elli birim. Yukarıya doğru yüz birim. Bu arada şekil sağda açık olduğu için bakıyorum. elli birim. Aşağı elli birim. Sağ elli birim. Aşağı elli birim. Sağ yüz birim. Yukarı yirmi beş. Sola yirmi beş. Yukarı yirmi beş. Sağ yirmi beş. Yukarı yirmi beş. Sola yirmi beş. Yukarı yirmi beş. Sağa yirmi beş. Yukarı yirmi beş. Sola yirmi beş. Yukarı otuz mu? Yok. Yukarı yine yirmi beş arkadaşlar. yirmi beş. Bundan sonra artık bu tarafa gidiyorum. otuz birim. Aşağı altmış birim. Sola altmış birim. Yukarı altmış birim. Sola doğru yüz otuz beş birim. Ve C Enter deyip close yapıyorum arkadaşlar. Yani kapatıyorum. İşlem bu kadar. Bakın, tamamı yapacağımız her şey çizimimizde şurada. Gördüğünüz gibi birebir aynı olacak şekilde çıkarmış olduk.